Bol zeytinyağlı, salçalı, Antep usulü yaz dolması yapıyoruz. Ben bu sefer patlıcan koymadım ama siz isterseniz taze patlıcan da ekleyebilirsiniz. Pirinçlerimizi yıkayalım. Kuru soğan, sarımsak, domates, tuz, karabiber ve çok az limon tuzu, salça ve bolca zeytinyağını koyup iç harcımızı karıştıralım. Oymuş olduğumuz sebzelerin kabakların içine karabiber ve tuz serpelim. Daha lezzetli olmasını sağlıyor. Sebzelerimizi yarım olacak şekilde doldurup kapaklarını kapatalım. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Üzerine bir tabak veya bir dolma taşı kapattıktan sonra kaynayınca dolmamızın altını kısalım. Kısık ateşte dolmamız piştikten sonra suyunu süzelim. Çıkan yağlı suyunun yüzüne gezdirelim. Dinlendirip servis yapalım. Deneyenlere afiyet olsun.